Kalbimde kan izleri anıların, tarçın kokusu, belki menekşeler, belki bir ünlem işareti, merak. Nasıl solgun ve bulanık şiirler. Şiirlere uyanmak istedim de, çünkü soruda ve sorguda gelecek günler. Neyin bedeli bu işkence, bu ruhsatsız gurbet, tükenmiş sıla kimin adına yazıldı söylesene. Yüzümde kuş sesleri, acıların, kır çiçekleri getirdim sana. Bir umut, tanıdık korkular, biraz günler, biraz olsun aklında tut ve unutma. Nasıl, kime yazıldı, anılarını unutmuş bu şiirler. Unutma.